Ülkemiz adına, ülkümüz adına başladığımız mücadeleye leke sürerek gelmedim. Ama bilesiniz ki memleketiniz zordadır. Parti kurduk, her partiden bir parti gibi algılandı başta. Kurduğumuz zaman da diyorduk ki bu parti her partiden bir parti olmak için kurulmadı. Bir parti taassubuna kurulmadı. Bir parti kavgasına kurulmadı. Oy telaşına kurulmadı. Üye derdine kurulmadı. Memleket derdine kuruldu bu parti. Her partiden bir parti değil. Benim partim ne olacak diyenlerin değil. Benim milletim ne olacak diyenlerin partisi olarak kurduk. Parti kurduk. Daha önce de kurmuştuk aynı hassasiyetlerle. Ama zaman zaman kuruluş hassasiyetlerinizin hilafına, kurulduğunuz zamanın sözünün hilafına başınıza bin bir türlü iş geliyor. Kurduğunuz ve kurulduğunuz gibi duramıyor, kurduğunuz kurulduğunuz gibi devam edemiyorsunuz. Ama Allah'a hamdolsun 13-15 yaşında ülkü ocaklarında kalbimize fısıldanan memleket hassasiyetiyle 53 yaşında, yani 40 yıllık mücadelede bu hassasiyet koordinatlarının dışına çıkmadık. Kurunca, kuruluş dilekçesi verince, kongre yapınca, tüzüğün hakkı olan şartları yerine getirme telaşında olunca her partiden bir parti gibi algılanıyorsunuz. Ama memleket artık her partiden bir parti olanların değil, her partinin hakikatini kendinde toplayanların yönetimini bekliyor. Dolayısıyla